Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir soru cevap videosu çekeceğim. Ben sizlere Instagram'dan sorularınızı sordurmuştum aslında. Mia ile ilgili ve benim ile ilgili. Sorduğunuz soruları şimdi ben cevaplayacağım. Bu arada ben Instagram'da aktifim. Yani günlük şeylerimi ve Mia'yı fotoğraflarını atıyorum. Buradan da yani buraya Instagram'ımı koyacağım sizlere. Oradan da beni takip edebilirsiniz. O zaman ilk sorumuza geçelim arkadaşlar. Şevval Blog demiş ki kedinin adını Mia koymasaydın ne koyardın? Ee, ben bunu hiç düşünmedim arkadaşlar. Zaten ilk aklıma gelen şey Mia'ydı benim. Yani kedimin ismini koyacak olsaydım Mia gelmişti. Hep de görüyordum çok tatlı bir isim falan diye. Ama hiç düşünmedim yani ne koyabilirdim ki başka? Mia yani hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Bunu bayağı düşünmem gerek. Çünkü en çok sevdiğim isim buydu kedim için. Kedinin adı, yani Mia değil de gerçekten şu an hiç aklıma gelmiyor. O zaman diğer soruya geçelim. Yine Şevval Blog demiş ki en sevdiğin arkadaşın adı. En sevdiğim arkadaşımın adı Nisa. Nisa Alçam. Onun da Instagram hesabı var. Ee, Yağmur X N R T demiş ki kedinin başına bir şey gelirse ne yaparsın? Allah korusun. Ee, yani ben kedimin başıma bir şey gelirse ilk olarak ağlarım. Daha sonra veterinere gideriz. Onu yani iyileştirmek için her şeyi yaparız. Çünkü o bizim için çok değerli. Yani bunları yaparım yani ilk olarak. Şimdi yine diğer sorumuza geçelim. Yağmur X nerede ve nerede oturuyorsun demiş. Nerede oturuyorum ben? Adapazarı'nda oturuyorum arkadaşlar. Daha sonra yine Yağmur X nerede kaç yaşındasın demiş. on bir yaşındayım. on bir yaşındayım. Yani şu an ben on bir yaşım ama on ikiye gireceğim Ocak'ta. Şu anlık böyle. İzlemelerin bence gayet iyi sence? Ya izlem, YouTube izlenmelerimden bahsediyor galiba. Kedi videom bayağı izlenmiş. Şu an kaç olduğunu unuttum. on bin izlenmiş yani kedi videom. Onun için çok mutluyum sizlerin izlediğiniz için. Ee, yani diğer videolarım da çok iyi bence. Yani altı yüzlerde, sekiz yüzlerde yine iyi bence. Abonem sayı da iyi. Abone sayım da iyi. Daha sonra YouTube hesabında ne tür videolar paylaşacaksın diye bir video, şey gelmiş. <laughs> Video diyorum. <laughs> Soru gelmiş. Ee, ne yani, yani ne tür videolar paylaşayım? Yani karışık yani sizlere neler gündemdeyse onları çekeceğim işte. Neleri seviyorsanız zaten ben Instagram'da sizlere anket yapıyorum. Hangisini seçeyim? Yani hangilerini sizlere video olarak oluşturayım, sizlerin karşısına geçireyim. Yani sizlere soruyorum, siz de cevap veriyorsunuz. Şimdi sırada sizlere sorduğum videolar falan var. Onları çekeceğiz. Şu an öyle. Mia ismini nereden aklına geldi? Mia ismini nereden geldi diye sorarsanız küfreden kedi diye bir şey, bir şey kedi var. Instagram, ay yok Instagram'da değil YouTube'da.
Ee, daha sonra orada böyle veterinerde çok tatlı bir kedi var, ismi Mia. Ona küfreden kedi diyorlar işte. Veterinere falan şey miyavlıyor, hırlıyor. Evet, o yüzden de ismini Mia koydum. Şimdi yine bir e, kaç yaşındasın diye bir soru gelmiş. Kaç yaşındasın? Yine on bir yaşındayım. Bunu yine söyleyeceğim. E, ne zaman YouTube videon gelecek? Yani bilmiyorum ne zaman atarım. Tam olarak bir bilgim yok. Şu an hepsi editleme kısmındalar. Bu arada sushi videosu gelecek. Sushi videosu gelecekti arkadaşlar ama o telefon kendini sildiği için, kendini yenilemesi için ne yazık ki sushi videomu da silmiş. Oysa ki editlemiştik yani. Ama olsun yani, yine de çekeceğim ben size sushi videosunu. Siz de çok merak etmiştiniz. Sizi yarı yolda bırakmayacağım arkadaşlar. Yaylada kamp videosu gelecek. Daha sonra şey gelecek. E, denize gittim vlog gelecek bir günlük. Tabi de A V M yani alışveriş videom olacak. Şu an video depolarımda üç tane video ya da dört tane. Hatırlamıyorum işte. Yine gitti aklımdan. <laughs> Evet yani o kadar şu an var. Hepsi de editleme kısmında. Evet. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk ya yeşil ya da böyle bebek mavisi. Şu üstümdeki gibi zaten toz pembe mavileri seviyorum. Ee, o kadar. Başka sevdiğim renk yok. En çok telefonunda hangi uygulamayı kullanıyorsun demiş. En çok tabii ki de Instagram'ı kullanıyorum. Çünkü en çok aktif olduğum uygulama o telefonumda. Mia'yı dışarı çıkabil- çıkarabiliyor musun? Dilim dolanıyor. Bir dakika. Mia'yı Mia dışarı çıkabiliyor mu? Mia'yı dışarı çıkabiliyoruz ama yine de ben elimde tutmayı tercih ediyorum. Mia da yanıma geldi şimdi. Çimene koymuyoruz Mia'yı. Oğlum. Bakın. Hadi merhaba de. Merhaba. Evet, Mia da yanımızda. Mia da şimdi yanımızda duracak. Şimdilik koyalım. Elimde taşıyamam. Daha sonra Mia kaç aylık diye bir soru gelmiş. Mia dört aylık, daha sıfır yaşında. Seni sevmeyenlere tepkin nedir? Beni sevmeyenlere tepkim ne? Yani herkesin kendi şeyi arkadaşlar. Herkesin kendi düşüncesi, kendi fikri. Yani ben buna karışamam. İster sevsin, ister sevmesin. Yani bunun fikirlerine saygı duyuyorum. Ee, en son kullandığın üç emoji ne? <laughs> En son kullandığım üç emoji. Bakalım. Evet, en son <laughs> kullandığım üç emoji kelebek, papatya ve kaktüs. Evet. Bu soruya da cevap getirmiş olduk. Her, kaç kardeşin var? Biz aslında üç kardeşiz arkadaşlar. En küçük Mia, ortanca ben ve de ablam var. Ee, yani üç kardeşiz. En sevdiğim şarkı. En sevdiğim şarkı hiç aklıma gelmedi. Düşüneyim bakalım.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim şarkının ismini buldum şu an arkadaşlar. Ee, Rihanna Wild Thoughts. Ee, bu benim en sevdiğim şarkı. Evet, daha sonra. Bu arada Rihanna'nın sesini çok seviyorum. En çok yabancı mı Türk mü dinliyorsun? Genellikle yabancı dinliyorum. Yani Türk popları pek sevmiyor diyebilirim. En sevdiğin dizi? Yani pek dizi seyretmiyorum ben genellikle. Televizyona bakmıyorum. Gerçekten en son televizyona hangi gün seyrettim onu bile bilmiyorum. En sevdiğim dizi yani yok. Şu an hiç yok. Survivor izliyordum, o da bitti. <laughs> Evet, şimdi hangi dizide oynamak isterdin? Ben zaten hangi dizi yani şu an hiçbir şey bilmiyorum. Dizi bilmiyorum ama Harry Potter'da oynamak çok isterdim. Çünkü çok seviyorum Harry Potter filmini. Hangi ünlüyle tanışmak isterdin? Yine Rihanna ile tanışmak isterdim. Gerçekten çok seviyorum Rihanna'yı. Katılmak istediğin bir yarışma var mı? Katılmak istediğim bir yarışma Survivor olabilirdi ama yaşım büyük olsaydı evet güzel olur. Ama küçüklere göre de bir Survivor olsaydı gayet güzel olurdu bence. Survivor'a da katılmak isterdim ama MasterChef Junior yani çocuklara da katılmak isterdim gerçekten. Çünkü ben yemeğe yatkınlığım var bayağı. Evde yemek yapıyorum. Bu yüzden MasterChef'e katılmak isterdim. Arkadaşlar sorularımız bitti. Bu kadardı. <laughs> Bu arada sorularınız için çok teşekkürler. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.